Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Uzun süredir bu kanal içerisinde videolar paylaşmaktayız dostlar. Şu anda Shiba Coin otuz bir bin bandından fiyatlanma görmekte. Bu iki dest yani direnç ve destek arasındaki yer bana göre, bakın bu benim fikrim, Shiba Coin'i almak için en iyi fırsatın olduğu noktalar. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Bakın tekrardan ikaz edeyim. Ben ona göre buralardan eklemeler yapacağımı söylemiştim ki yaptım da. Haberiniz olsun. Shiba Coin'de herhangi bir e, değişiklik yok. Fiyatta yirmi dört saattir e, baktığımız herhangi bir ekstra ne sert düşme ne sert bir yükseliş yok. Yatay seyrine devam ediyor şu an Shiba. Burada bir otuz beş bin bandında direncimiz var arkadaşlar kısa vadede. İlk önce oranın kırılması lazım ama dediğim gibi bu nokta artık e, plan yani planıma göre bu nokta alım noktaları dostlar. Bu iki e, çizgi arası alım noktası bana göre güzel destek çünkü otuz bin bandı altına indiğimiz görülmedi yakın zamanda. E, bu zaten pump'ından sonra ilk aşamada ne zaman olmuş bu? Bakıyoruz dostlar. Ekim'de, yedi Ekim'de, yaklaşık üç ay önce. Yani Shiba şu anda aslında alım için bence e, Shiba Coin takipçilerine fırsat veriyor diye düşünüyorum. Bu benim kendi şahsi düşüncem. Haberler var, gelişmeler var. Onlara bakacağız dostlar. Önemli bir haber gördüm. Twitter'da gündem şu anda Shiba. Ekstra olarak Shiba Coin analizini M E X C Global borsasından yapıyoruz. Son zamanda siz de e, illaki görmüşsünüzdür. Sosyal medyada, YouTube'da çoğu içerik üreticisi bu sitenin tanıtımını yaptı. Ekstra olarak Kripto Tayfun izleyicilerine özel referans linki aşağıya koyacağım. Kayıt olmak için bakın. Yatırım yaparsanız yapmazsınız o sizin bileceğiniz iş. Kayıt olmanız için ki şu anda bir e, dağıtım yapıyorlar dostlar. Bu referans linkini koyacağım. İlk elli kişi içerisindekilere ödül dağıtacaklarını bizlere bildirdiler. Sizler de onlardan faydalanabilirsiniz. Canlı destek hatları da var. Kayıt olduktan sonra onlara yazabilirsiniz. Bizim referans linkimizde kayıt olmanız lazım. Onu da duyuralım. Bakın kayıt diyorum. Yatırım yapıp yapmamak size kalmış. Sonra Shiba Coin haberine geçelim. Bir de Instagram'ımızı burada verelim. Haberler, analizler de burada paylaşılmakta. Trade'lerde dostlar. Gidip göz atabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Şimdi geçelim o habere. beş saat önceki bir haber. Shiba Inu Twitter'da zirveye oturdu. Ufukta rally mi var?
Kripto para sektörüne ayı piyasası söylentileri ve panik havası hakim olurken S H I B hiç beklenmedik bir atak yapabilir. S H I B zirvede. Balina birikimi ve sosyal medya hakimiyeti rally'yi tetikleyebilir. Bugün erken saatlerde Twitter'daki popüler kripto para sayfası Whale Rumors'a göre S H I B son yirmi dört saat içinde en çok bahsedilen hashtag oldu. S H I B'in sosyal medya hakimiyeti yeniden zirveye ulaştı. Daha sonra ise kripto web sitesi Watch Guru tarafından S H I B'in aslında yetmiş iki saatlik bir süre içerisinde en çok bahsedilen hashtag olduğu bildirildi. Shiba Inu hashtag'i birinci sıraya alırken rakibi Dogecoin ise ikinci sırada yer alarak meme coinler arasındaki çetin rekabeti sürdürdü. Fiyat artışını tetikleyecek üç önemli faktör. Kanada merkezli medikal şirket X-Doctor son zamanlarda büyük bir Shiba hayranı oldu. Şirket Shiba'yı tanıtmaya kararlı olduğundan meme altcoin'in ivme kazanması için gerekli olan bazı noktalara dikkat çekti. Şirket, S H I B'in büyümesi için üç şeye ihtiyacı olduğunu söyledi. Birincisi, kullanım alanının genişlemesi için ortaklıkların devam etmesi. İkincisi, işlem maliyetlerinin önemli ölçüde düşürülmesi. Bakın bu Dogecoin'de yapıldı dostlar. Bu ikincisi Dogecoin'de yapıldı. Üçüncüsü ise dolaşımdaki toplam token sayısının coin yapma işlemiyle sürekli azaltılması. Bu da yüzde yüz lazım zaten. Bu üç noktayı göz önünde bulundurarak şirket S H I B'i bir ödeme şekli olarak zaten kabul etti ve şu anda çeşitli yöntemlerle S H I B yakıyor. on altı Aralık'ta şirket Step Shiba Inu S H I B tişört satışını başlattı ve elde edilen gelirin tamamının S H I B yapma için kullanılacağını söyledi. X-Doctor şirketin herhangi bir gömleğin satışından yaklaşık on bir ila on dört dolar kar elde ettiğini ve bu karın tamamının coin yapma için kullanılacağını açıkladı. Evet dostlar, şirket de bakın elinden geleni yapıyor Shiba Coin için. Tabii ki bir çıkar olmasa neden yapsın? Evet dostlar, Shiba Coin'de bakın destek direnç noktaları bu noktada. Kısa bir video olacaktı zaten. Bunları not alabilirsiniz. Burasını ben dip olarak görüyorum Shiba'da. Rally olacaksa da artık buradan gitmesi lazım. Bunun da daha aşağısına düşmemesi lazım bana göre. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Herhangi bir gelişme olursa, önemli bir kritik durumlar olursa biz her zaman buradayız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.